İşte penaltı pozisyonu. Bakambu ve Saduku. Burada Bakambu yerde ve hakem hem penaltı hem de direkt kırmızı kart gösteriyor. 10 kişi Mersin. Topun arkasında Josue var. Değerli seyirciler, Josue topun arkasında. Dakika 90. Mihailov görüntüde. Kaleci Mihailov. Kalesine geçti Bulgar kaleci. İşte penaltının oluşumu. Saduku'yla omuz omuza mücadele ve sonrasında burada karar penaltı. Yorum sizin. Topun arkasında Portekizli Josue. Sol ayağını iyi kullanan bir oyuncu. Kalede dikkatli şu anda Mihailov. Kramponlarını direkte temizledi. Mihailov. Josue ve Mihailov. Korner. Bursaspor penaltıyı kaçırdı değerli seyirciler. Josue penaltıyı Mihailov'un üzerine attı.